Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Siz koçlar ve yükseleni koç olan sevgili dostlar, Kasım ayında neler yaşayacağız, hangi enerjiler içerisinde olacağız? Kısaca sizlere anlatmak için buradayım. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, özellikle de hype'lamayı lütfen unutmayın. Evet sevgili koçlar, Kasım ayında hemen 4 Kasım'da Mars Yay burcuna geçecek ve Yay burcu sizin 9. eviniz. Burası oldukça güzel, oldukça keyifli bir evdir. Ama içeriği çok fazladır. Tabii ki hukuki konularınız, yurt dışı bağlantılı işleriniz, belki bir tayin işi, yabancı insanlarla el sıkışmak, akademik kariyeriniz, basın yayın gibi bir sürü konusu var ve 2 ay boyunca siz burada hareket edeceksiniz. Üstelik de Yay burcunun yöneticisi 4. evinizde, yani ailenizden, köklerinizden de destek alacağınız bir süreç içerisine geçiyoruz. Bu ayın en güzel taraflarından biri hem Satürn'ün hem de Jüpiter'in artık harekete geçiyor olması. Satürn düz harekete geçerken Jüpiter geri hareketine başlayacak ve aralarında çok güzel bir uyum var. Bu da size oldukça büyük destek verecek sevgili koçlar. 5 Kasım'a baktığımızda Boğa burcunda bir dolunayımız oluyor ve sizin Boğa burcu ikinci eviniz. İkinci ev maddi kaynaklarım, gelirlerim, yaptığım işten kazandığım para, özgüvenim, hatta bir tık da sağlığımızı ilgilendiren bir bölümde olacak. Evet, finansal konular önemli olacak. Evet, bu anlamda biraz mücadele etmek durumunda kalacaksınız ve hemen arkasında ertesi günde Venüs'ün Akrep Burcu'na geçtiğini görüyoruz. Şimdi bunlar birbirine bağlantılı olarak devam edecek. Neden? Çünkü Boğa Burcu'nda gerçekleşen bir dolunayın yöneticisi Venüs sizin 7. evinizde. Yani ortaklıklar, belki eşle alakalı maddi konular, karşınızdaki insanlar, iş yaptığınız insanlar, günlük rutin hayat içerisinde bir arada olduğunuz insanlar konusunda bazı gerçekleri ortaya çıkartmak durumunda kalacak gökyüzü. Şimdi Venüs de tekrar 8. evinize geçtiğinde eşten gelecek olan paralar, borçlar, ödemeler, alacaklar, param yetti, yetmedi, miras konuları, belki bazı kredi çekmek durumunda kalmak ya da var olan krediyi ödeyemediyseniz yapılandırmak gibi konuları gündem yapacak. Maddi konular sizler için bu dönem çok önemli sevgili dostlar. 10 Kasım'a baktığımızda Merkür retro yapacak. Bu retro sizin 9. evinizde gerçekleşiyor ve tekrardan geriye gidecek. Şimdi 9. ev dediğim gibi çok büyük bir alan zaten. Burada bu retro kötü bir şey değil. Bu retro Kaçırdığınız fırsatları da size getirecek olan bir retro olarak düşünün. Burada bir anlaşma, burada bir sözleşme, bir el sıkışma da mümkün olabilir. Üstelik de yabancı insanlarla, tanımadığınız uzaktaki insanlarla, yurt dışı bağlantılı işlerinizle alakalı olabilir. Tabii ki Merkür bizim konuşmamız, anlaşmamız, el sıkışmalarımız, değil mi, düşüncelerimiz, bunları anlatıyor. Burada bir retro yapıyorsa kaçırdığın fırsatlar sana geri geliyor. Lütfen bunları tekrardan değerlendir diyen bir süreç içerisinde olacak sevgili dostlar. 12 Kasım'a baktığımızda Jüpiter retrosuna başlıyor ve sizin 4. evinizde retro yapacak. Yani aile, kök, anne baba ile alakalı konular, ev almak, ev satmak, ev değiştirmek gibi konuları tekrardan gündem yapacaktır. Çünkü Jüpiter burada Yengeç burcunda ve aile ile alakalı. Üstelik de 4. eviniz olunca o aileyi tekrardan toparlamak, ev içerisinde bir şeyler yapmak, dediğim gibi ev almak, ev satmak, üstelik de Satürn'de bir desteği olacak. Satürn çok uzun süredir sizin 12. evinizdeydi ve 1. evinize gelecek bir süre sonra ve çok önemli olaylarla karşılaşacaksınız. O yüzden şu anda düzene girmesi gereken maddi konularınız, finansal konularınız, ev içerisindeki olaylar, ev almak, satmak ya da ikili ilişkilerle olan konuları oldukça hareketlendirecek bir Kasım ayı yaşayacaksınız. 19 Kasım'da <clears throat> gerileyen Merkür sizin 8. evinize geçecek. Şimdi yine burada finansal konular gündem oluyor tabii ki. Ama bir finans olduğu kadar burası aynı zamanda sağlık evimizdir ve siz 20 Kasım'da burada bir yeni ay yaşayacaksınız. Şimdi bunu birkaç bölüme ayırmak gerekir. Tabii ki hayat hikayelerinizi sizler biliyorsunuz ama genel olarak bir sağlık konuları, sağlıkla alakalı bir konunun gündem olması, ameliyatlar, bir şeyi ortaya çıkartmak, bu konuda yardım almak, bunlar çok önemli olacak ve Satürn de buradan destek vereceği için su grubunda o konuda eğer bir ameliyat, bir hastalık, bir hastane süreciniz varsa hiç korkmadan bunun üzerine gitmeniz gerekir. İki, finansal anlamda zaten burada bir yeni ay oluyor. Finansal anlamda ödemelerim, alacaklarım, borçlarım, mirasla alakalı konular, Venüs de orada ve bu gerileyen Merkür'le de bu yeni ayın bir şeyi var, kavuşumu var. Yani bunların böyle gün yüzüne çıkacağı, bir şeyleri harekete geçirmeniz gereken bir süreç olacak. Ama aynı zamanda Uranüs'le de bir karşıt açı yapıyor ve ani beklenmedik bir şekilde bunlar çıkacağı için telaşa kapılmamanız gerekiyor sevgili dostlar. Yani Uranüs evet anidir, beklenmediktir ama bir anda bir şeylere karar verirken yanlış kararlar verebilirsiniz. Tabii ki Kasım ayı içerisinde bunları daha bu yeni ayı ve dolunayı uzun uzun anlatacağım sizlere.
Ancak çözümü olan konular olacaktır. Evet, sizi sıkıştıracaktır. Evet, belki de bildiğiniz bir konuyu ele almak, özellikle finansal anlamdaki bir konuyu ele almak bu dönemde oldukça önemli olacak sevgili dostlar. Evet, 27 Kasım'da Satürn ileri hareketine başlayacak ve 12. evinizden 1. evinize geri gelecek. Biliyorsunuz Neptün'ün de orada olması ve sonra her ikisinin de sizin 1. evinize geçiyor olması çok önemli bir 2 yıl var önünüzde demek. Çok büyük bir değişim içerisindeydiniz. Bunları başardınız. Başardığınızı düşünüyorum. Sizlere de bu anlamda güveniyorum ve siz hayatınızı tekrardan düzene sokmak adına yaşayacağınız bir süreçtesiniz. Aile desteğiniz var. Bu eşten gelebilir, anne babadan gelebilir, köklerden gelebilir. Bu oldukça önemli bir hareket olacak Satürn'ün düze geçmesi. Dediğim gibi Jüpiter'le Satürn arasında da olumlu bir etki olacağı için bu konularda desteklendiğiniz ve hayatınızın değişimini gördüğünüz bir süreç olacak. 30 Kasım'da Merkür düz harekete geçecek ve tekrardan sizin 8. evinizden çıkıp 9. evinize geçecek. İşte bu ev içerisinde buradaki yaptığınız işlerle alakalı konularda işte bir alacak, verecek, borçlu gibi konuları toparlayabildiğiniz, kesinlikle bir hikaye yazabildiğiniz sürece Kasım ayı bu anlamda size oldukça güzel gelecektir sevgili koçlar. Şimdilik bu kadar. Ayın yorumunu şimdilik böyle yapalım. Çünkü haftalık yorumlarda zaten bunları daha derinlemesine anlatacağım. Kendinize ve evinize çok iyi bakın. Dediğim gibi abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.